Uruguay futbolunun iki efsanesi Luis Suarez ve Edinson Cavani bin dokuz yüz seksen yedide üç hafta arayla Salto şehrinde doğdu. Dedesi ve büyükannesi bin dokuz yüz yirmi yedide İtalya'da Ferrari'nin evi olarak bilinen Maranello'dan Uruguay'a Montevideo'ya göç etmişti. Aslen İtalyan olan Cavani ata topraklarına on dokuz yaşında bonservisine beş milyon euro ödeyen Palermo ile döndü. Buradan asıl sıçramayı yapacağı Napoli'ye gitti. yüz otuz sekiz maçta yüz dört gol attı. İtalya'daki son yılında kırk üç maçta otuz sekiz gol kaydetmişti. Peşinde Real Madrid, Chelsea, Manchester City vardı. altmış dört milyon euroya o dönem tarihin en pahalı altıncı transferi olarak Paris Saint-Germain'e gitti. Zlatan'la Fransa'ya ambargo koyan Paris hücumunun kilit ismi oldu. Çizgi film karakterine benzerliğinden dolayı Tarzan lakabı takıldı. Gollerini kimi zaman ok atar gibi, kimi zaman da taramalı silah gibi kutladı. üç yüz maça iki yüz gol sığdırdı. Zamanın gücüne yenik düştü. Mbappe ve Neymar'lı yeni Paris'te ona yer yoktu. Manchester United, Valencia ve Boca'da elinden geleni yapsa da bir türlü eski günler geri gelmedi. Artık otuz yedi yaşında olan Cavani bu sezon çıktığı dört maçta gol yüzü göremedi.